Aa, <laughs> koyayım yani. Ağlanacak halimize gülüyoruz ya. Vallahi yazık ya. Çıkarıldığında rahatlatan bir... Bu nasıl bir soru ya? Bir şey Direkt bana sorsa bok der giderim yani. Bak bu kadar. Arkadan deliren sözü. Sıçmak için bile yaşanır. Çıkarıldığında rahatlatan bir şey söyler misin? Ya farklı şeyler aklıma geliyor ama. Evet içimiz bizim ülkece fesat kardeşim. Bizim aklımıza ilk bok geliyor. Gaz geliyor, osuruk geliyor. Ondan sonra detaylı düşüşüm çıkarıldığında rahatlatan. Ne bileyim kıymık mesela. Bir sürü don. Yani, ne? Don. Don. Baksır. Ya bir sürü şey yani sivilceden de rahatlayabiliriz. Süt yani don, Pantolon. Yani aklına birçok şey gelir de ilk aklına gelen bizim milletin bok abi. Yüz ifadelerinden anlayın. Bunu söylemesem, cevaplamasam daha iyi. daha rahatlatan bir şey. Nasıl bir şey? Pantolon. Olur. Çıkardığınızda rahatladığınız bir şey söyler misin? Lavaboya çıkmak yani. Lavaboya çıkmak. Bok değil abi sen yanlış anladın. Havaya çıkma mesela her türlü rahatlatır. Benim için gengirmek mesela. Çok pis bir insanım. Geğirince çok rahatlıyorum. Az önce kola içmiştim ondan sonra bayağı şey oldum. Nefes. Nefes alışverişi her zaman için. Nefes, nefes. Ya abi ne var nefes? He, o, Allah şükür'e de bağlı da. Allah'a şükür. Vallahi beni hiçbir şey rahatlatmıyor. Ben bunu aldım. İşte. <laughs> Gidiklerimi çıkartınca rahatlıyorum. Yani bir çıkardıkça rahatlıyorum. <laughs> Çıkardığınızda sizi rahatlatan bir şey söyler misin? Don. Aynen. Ee, kilotu çıkarttığım zaman rahatlarım. Bayağı farklı bir şey söyledin ya. O don dedi, sen kilot diyerek farklı bir şey söylemiş yani. oldun. <laughs> bir şey değil. Çıkarıldığında sizi rahatlatan bir şey söyler misiniz? Süt Abi bu arada süt ne rahatsız bir şeydir ya. Bir düşünüyorum da şimdi. Gerçi yakında takacak seviyeye geleceğim de. Bir deneyeyim bir gün. Ya gerçekten sütyen kadar rahatsız bir şey olamaz ya. Hani eminim böyle memucu falan gözükmese. Gerçi var onun bantları da. Hani kızları hiçbiri takmaz bak ben size söyleyeyim. Böyle bir ayılar olmasa memlekette kimse takmaz. Avrupa'daki gibi. <laughs> tamam abla sütyenini çıkardın bir şey yok çıkardığımda beni rahatlatan bir şey. Kafamdaki düşünceler ya. Çıktıkları zaman aşırı rahatlıyorum. Yani. Aga be. Efendim çıkarıldığında rahatlatan bir şey söyler misin? Küfür. Yani küfür edince rahatlıyorum ya sinirlendiğimde. Ben Daha de iyi mi? oluyor. <gülüyor> Ananı <laughs> s**t <sikir gülüyor> çocuğu. <gülüyor> ya da <laughs> ya da avradın gibi. Gözlüğüm. Çünkü gözlüğümü çıkardığımda direkt yani rahatlıyorum. Yani bütün gün bu takılı iz falan yapmış hatta burada. Yani çıkardığımda gayet rahatlıyorum. Efendim? ÇIKARDIĞIM lan bu. Sizi rahatlatan bir şey söyler misin? Sütyan abi. Beni rahatlatmıyor ama öyle diyorlar. Bilmiyorum tam olarak. <laughs> evet. Lastiğini falan çıkarıyorlar herhalde. Tam olarak bilmiyorum ama. Para, para, para. <laughs> para çıktığında rahatlıyor mu? Harcayınca mı rahatlıyor? Neyi vurguladı orada? İnsanlar. Hayatımdan insanları çıkartınca. Evet abi doğru. Hayatından gereksiz insanları çıkardığında çok büyük yüklerden kurtuluyorsun. Güzel. Rahatlıyorum. Çıkardığımda nedir? Silahım varsa çıkardığımda rahatlarım. Ee, Lavaya gittiğimde rahatlarım. Çıkardığınızda sizi rahatlatan bir şey söyler misiniz? Ee, spor, idrar, bir, bir, ikincisi o. O işte anlarsan. Bok diyor bok. O diyorum işte artık anla. Pantalon. Çıkardığınızda sizi rahat. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Atan bir şey söyler misiniz? Ah, pardon. Çıkarınca rahatlatan tek şey şu anlık maske ya. Gereksiz boş insanları çıkardığım zaman çok rahatlıyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Maske. Çok rahat hissediyorum şu an kendimi. Bunu taktığım an boğulacak gibi hissediyorum. Çıkardığımda çok rahatlıyorum. Çıkarıldığında rahatlatan bir şey söyler misin? Parlak. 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 Çıkardığınızda rahatlatan bir şey. Diken. parmaktaki. diken. <laughs> Kemer. Çıkarttığım zaman rahatlıyorum. Çıkardı. Bu arada bütün gün böyle pantolon, kıyafet harbi üstün dolu dolu. Ee, o eve girip her şeyi çıkardığın zamanki rahatlık harbi müthiş ya. Yani. sizi rahatlatan bir şey söyler misiniz? <laughs> Tabii ki gengirmek. <laughs> oğlum gengirmek yeni bir terim mi? Ben mi cahilim ya? Geyirmek değil midir oğlum o? Bir yerde mi gengirmek deniliyor ona? İkinci duyuşum çünkü bu. <laughs> Hatay yöresinde gengirmek deniliyor. Hmm, rahatlatan bir şey. Gömlek, pantolon, gömlek, ayakkabı. Çıkardığım zaman mı? Para. E çünkü para güç demek. Çıkardığımda rahatladığım bir şey kıyafetlerim. Yediğim zaman da rahatlıyorum ama çıkardığımda da rahatlıyorum. Çıkardığınızda rahatladığınız bir şey var mı? Balgam. Balgam. Valla çıkardığında rahatlatan. Yani parfüm yani rahatlatıyor. Çıkardığında. Gaz çıkartıyor yapar parfüm. Rahatlatıyor. <laughs> Ökşerek. Çorap. Di. Çıkardığında. Gaz çıkartıyor yapar. Rahatlatıyor. Ökşerek. Çorap. Ayağım terliyor abi. <laughs> Rahatlatıyor. Osuruk yani abi gaz çıkartmak direkt. Öyle değil. Abi <laughs> dersin. gaz çıkar. Sen, sen rahatlar. <laughs> Teşekkür, ederim. Teşekkür ederim efendim. Çıkarıldığında rahatlatan. Ee, örneğin cüzdan arka arka cepte cüzdan. Yani otururken rahatsız ediyor çünkü. Tokayı çıkınca rahatlıyoruz. çıkardın e çıkardığında rahatlarsın? Dükkan abi. Çıkardığınızda rahatlatan bir şey söyler misin? Çiş. <laughs> İçimdeki kötü sözler yani birine karşı olan. Maske. Çıkarıldığında rahatlatan bir şey. Çorap. Çorap da çok rahatlatıyor. <laughs> Çıkarıldığında rahatlatan bir şey söyler misin? <gülüyor> <Bilmiyorum>. <gülüyor> Uyurken küpe mesela. Bak sır <laughs> söylerim. Başka bir şey var mı? Çıkardığında rahatlatan <laughs> bir şey söyler misin? <laughs> Söylemeyeyim bunu ya. Çıkarınca rahatlatan bir şey. Oha sese bak çocuğun. Çıkarınca rahatlatan bir şey. Ayakkabı. Şimdi ayakkabı günlük ayak yorgunluğu yürüyoruz bütün gün. Ayak terliyor biraz. Çıktığında kokusu <laughs> da beraber. Benim abi iğne. Çünkü çıkardığında çok rahatlıyorum. Mesela hastanede falan. Nereye batıyor? çok nereye batıyor? Ayağıma, arka tarafıma. Ayağıma, her abi. yerine. İdrarım. E çişim yani alışveriş veya kuyumcu <laughs> çıkardığınızda nasıl çıkardığınızda çıkardığınızda mesela gözlük küpe evet. bunun gibi. rahatsız eden ya şu her şu çiş muhabbetini gördüğümde Caddebostan sahil'le yanımda altında eteği varken şöyle garip bir pozisyonda yere oturup işeyen arkadaşım aklıma geliyor. Arkadaşım yani işte tanıştığım insanlıyım. Ya ben bir kadının o şekilde işleyebildiğini 32 yıllık hayatımda bak o gün şahit oldum bir daha da görmedim. Sabahın altısında dedeler babalar çıkmış böyle spor yapıyorlar. İşleyecek hiçbir yer yok. Oturduğu yere işedi oğlum. Bir saniye çok çişim geldi dedi böyle. Arka, sağ bacağını arkaya uzattı. Öndekini de kırdı böyle. Flaş gibi amına koyayım. İşedi lan. Böyle altından çıktı. Kalk dedim amına korum böyle dünyanın ızdırabını sikeyim. Ne iğrenmiştim ya. <laughs> Hardan yalan değil yani birebir yaşadım.